Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vaka sayısına göre okullardaki son değerlendirme yapacağız. Önemli gelişmeleri şimdi sizlere aktaracağız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda 440.000 kişiye test yapıldı. İçerisinden ise 94.800 kişiye vaka tanısı, yani neredeyse 95.000 kişiye vaka tanısı kondu. 174 kişiden de üzen haber geldi. Özellikle son günlerde aktif vaka sayısı yeniden artmaya başladı ve aktif vaka sayısı artmasıyla beraber hastanelerde doluluk oranları ve maalesef üzen haber sayıları da bununla beraber artmaya devam ediyor. Zaten sizlere bilim kurulu üyelerinin yaptığı açıklamaları aktarıyoruz. Ancak şunu belirtelim ki Bakan Fahrettin Koca bu durumun normale döndüğünü söylüyor ve gündemden çıkacağını söylüyor. Ancak bilim kurulu hiç de öyle söylemiyor. Bilim kurulu aksine hastanelerde doluluk oranlarının, yatak doluluk oranlarının arttığını ve artacağını, vaka sayısının çok daha artacağını, üzen haber sayılarının artacağını, yani pek de iyi bir duruma gitmediğimizi söylüyor bilim kurulu üyeleri. Ancak baktığımızda Bakan Fahrettin Koca durumun normal olduğunu ve iyiye doğru gittiğimizi söylüyor. Peki biz hangisini aslında baktığımızda bunlara inanmalıyız? Tabii ki Bakan Fahrettin Koca'nın açıklamaları önemli. Ancak Bakan Fahrettin Koca bilim kurulu ile beraber aynı hareket ettiği için o nedenle ikisinin de açıklamalarını öneme almamız gerekiyor. Özellikle bilim kurulu üyeleri şu anda pek de iyi olmadığımızı söylerken Bakan Fahrettin Koca şu anda normale doğru gidiyoruz diyor. Bu da önümüzdeki süreçte aslında vaka sayısının daha da artmasıyla bu açıklamaları tam tersine döndürebilir. Yani Bakan Fahrettin Koca da artık durum kötüye doğru gidiyor diyebilir. Vaka sayısı daha da arttıkça, yatak doluluk oranları daha da arttıkça. Çünkü bunun örneği Amerika'da. Amerika'da da %62 aşılama oranı var. Ülkemizde neredeyse olduğu gibi, ancak üzen haber sayılarında da yeniden çok ciddi artışlar yaşandı aşısızlar üzerinde. Bizim ülkemizde de bu tarz durum yaşanabilir. O nedenle son durum bu şekilde. Kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere.